Bu arada bunların neutral yani boş vitesi 3 ile 4 arasındaki noktadır. 3 ile 4 arasındaki tam kesişme noktası, o kavşak noktası boş anlamına gelir. Vitesi boşa getirdiğinizde sağa sola çok rahat hareket ettirebilirsiniz. Biraz sonra göreceğiz. Bunları anlattıktan sonra şimdi bir vites değişikliklerini nasıl yaptığını hep beraber görelim. Öncelikle debriyaja tamamen basmamız gerekiyor. Sol ayağımıza dikkat edin. Debriyaja tamamen basıyor. Birinci vites sola dayayarak, ileri iterek birinci vitese getiriyor. İkiye getirdi. Bakın ikinci viteste. Şu an boşta bakın. 3 ile 4 arasında demiştim. Tam karşısı üçüncü vitestir boşun. Tam geriye doğru çektiğinizde de 4'tür. Tekrar bakın boşa getiriyorum şu anda. Sallıyorum, hareket ediyor. Bu da sağa dayayarak ileri itme, yani birin tam tersi istikamette diyebiliriz sağda. 5. vites. Geri viteste bazılarında mandallı olur. Şuradan mandalı çekip birinci vites gibi yaparsınız. Bazılarında da böyle 5'in tam karşısında olur geri vitesi. Bunu da bu şekilde konumlandırılmış.